17 Şubat Cuma BİM aktüel ürünlerini inceliyoruz. Kumtel beyaz ankastre set 3999 TL. 55 inç 4K Ultra HD Android LED TV TCL marka 9499. 43 inç Android TV 3999. 32 inç uydu alıcılı TV 2099. Arnica elektrikli süpürge 1699. Kumtel dilimli radyatör 1099. Dikey ısıtıcı 649. Çift yönlü ısıtıcı 399. Fanlı ısıtıcı 229. Mini kuarts ısıtıcı 199. Mat altın fileli porselen yemek takımı 649. Chef's tava 89. Sütlük 55. Blender set 429. 9 parça saklama kabı 149. Çerezlik seti 7 parça 109. Kapaklı mikser kabı 34,5. Altın rimli pasta servis seti 179. Altın rimli 2 katlı kurabiyelik 109. Altın rimli ayaklı kek tabağı 99. Altın rimli çay tabağı altılı 79. Altın rimli cam kase 45. Baharat takımı altılı 39,5. Kavanoz 34,5. Ice Ville tatlı kasesi ikili 32,5. Desenli meşrubat bardağı 17,5. 2 bölmeli kaşıklık 39,5. Sunumluk ürünler 29,5. Tek fiyat mutfak gereçleri 15. Afacan yumurtalık 11,5. Kablosuz kulaklık 199 TL. Baskül 179. Yumurta pişirici 149 TL. Spor ayakkabı 249. Spor ayakkabı 159. Jel spor tabanlık 39,5 TL. Kapşonlu sweatshirt 189. Eşofman altı 189. Sweatshirt 169. Eşofman altı 169. Shaker 37,5. Kaşıklı müsli kabı 19,5. Kirli çamaşır sepeti 119 TL. Çamaşır selesi 59. Mandal sepeti 17,5. Sandalye minderi 27,5. İki katlı siyah metal köşelik 109 TL. Ahşap görünümlü sıvı sabunluk çeşitleri 39,5. Siyah peçetelik 37,5. Metal ürün çeşitleri 45 TL. Kapaklı saklama kutusu 45 TL. Banyo taburesi 37,5. Tuvalet fırçası çeşitleri 17,5. Ve Barbie parti bebekleri 119 TL. Şanslı penguen kulesi 89. Oyuncak masa sandalye seti 69. Eğitici renkli halkalar ve moleküller 59. Oyuncak çay seti 16,5. Oyun jeli 14,5. Mini arabalar 10,5. Oyun hamuru 7,5. İlk kitaplarım 7,5. Etik değerler eğitim kitapları 6,5 TL. Bu haftaki BİM aktüel ürünlerimiz böyleydi arkadaşlar. Ürünleri nasıl buldunuz? Merak ettiğiniz ve gelmesini istediğiniz ürünler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.